Fatiha, bir de sure. İki rekatta bir selam verilir. Salatül leyl mesna mesna. Gecenin namazları ikişer de sünnet. Selam vermek sünnet. Gündüzün nafilelerinde dörtte selam. Ve yusellimu fi ahirinne. Son selamdan sonra Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber. Kaç kere diyecek? Miyete merra, 100 kere. Ve estağfirullah, ondan sonra estağfirullah, estağfirullah. Ama bir daha günahlara düşmemek üzere geçmişe pişmanlık çekerek nasuh tevbe ile Ya Rabbi sana döndüm demek şartıyla. 100 kere istiğfar. Sümme yusalli alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra salat selam. İsterseniz salat ve selam aleyke ya Resulallah. İsterseniz Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sahbihi sellem. Bildiğiniz salavat sigasıyla. Miyete merra. 100 kere de salavat okuyorsunuz. Bunları burada bulursunuz. 213. sayfada. Ve yed'u li nefsi mâ şâ'e min emri dünya ve âhireti. Kendisi için bu namazdan sonra istekte bulunacak. Ne isteyebilir? Diyor ki dünyalık da isteyebilir, ahiretlik de isteyebilir. Ne isterse istesin. Dünya içinde yani işlerinin açılması için, borcunun ödenmesi için, hayırlı evlilik için, hanımın hayırlı olması için, çocuğun hayırlı olması için, efendim, ne bileyim arabamı istiyorsun, hayırlı bir araba nasip olsun. Ne sıkıntın var, ne derdin var, hastalığın var şifası için. Anan, baban, çoluğun, çocuğun, eşin, dostuna, dünyalık muratları için, ahiret için, imanlı ölmek, kabir azabından kurtulmak, sıratı geçmek, Havz-ı Kevser'den içmek, cennete girmek, Allah'ın cemalini ziyaret etmek inşallah. Böyle dualar. Ve yusbihu saima. İmsakta da ne yapacak? Oruca niyetli kalkacak. Yani sabaha oruçlu çıkacak. Onu da şart koymuş. Sabaha da yarınki günde oruç tutarsa diyor. Fe innallâhe yestecîbu duâehu kullehu. Allah bu kulunun yaptığı dualardan bir taneyi geri çevirmez. Tümünü kabul eder. İlla yed'u fî mâsiye. Ancak günaha dua ederse müstesna. Günaha dua ederse ne diyorum sana? Adam diyor ya Rabbi piyonga çektim çıkmasını nasip eyle derse mesela. Bunu Allah kabul ederse adama bela vermiş olur. Onun için kabul etmez. Anladın? Bir karıya kafayı takmış. Karı da evli. Ya Rabbi bu karıyı bana nasip eyle. Ulan nasıl nasip eyle? <laughs> Adam karı evli ya. Allah Allah. Ne olacak şimdi? E belki kocası ölür bilmem ne. Kardeşim ölürse, iddeti biterse sana helal olur ama böyle de dua olur mu ya? Böyle de dua olur mu ya? Anladın mı şimdi? Günaha dua ederse kabul olmaz. Ancak günah dışında mubah isteklerinin, meşru dileklerinin tümü kabul olur. İnşallah bu 12 rekat. Ondan sonra Yine haberde rivayet edilmiştir. Yine bu gecede ne var? 2 rekat kılarsa 27. gece. Her rekatta ne okuyacak? Bir Fatiha, 20 kulüvallah. Bu da dişinize göre. Ne olacak? 40 kulüvallah bir şey değil. Geçen bir namaz vardı 14 rekat. Neydi o? Her rekatında 20. Adamın kolay geliyor. Bir girdi mi çıkamıyor içine dedi. Yarısında uyudum dedi ya. İhlas'ın sayısını kaçırttım dedi. <laughs> Mübarek adam. Benim de başıma geliyor tabii. İnsan daldırabiliyor ama şimdi bu kolay yani. 2 rekatta 20, 20, 40'ı saymak kolay. Namazı bitirdi mi ne yapacak? 10 kere salavat getirecek. Ondan sonra şu duası var. 215. sayfada. Dua şuradan başlıyor. 215'in sonu. Ben size şimdi bunu ezberlettiremem ki. Allahümme inni eselüke bi müşahadeti esraril muhibbin ve bil halveti lleti hassaste biha seyyidel murselin hine esrayte bi leyletes sabi'i vel işrin en terhame kalbiyel hazin tucibe daveti ya ekremel ekremin. Çok büyük bir dua. Ne dua biliyor musun? Can noktasından vuruyor. Ya Rabbi diyor, senden istiyorum diyor. Neyin hürmetine istiyorum diyor. O 27. gece diyor, peygamberlerin efendisiyle özel bir görüşmen oldu, bir halvette bulundunuz, teke tek kaldınız ya diyor. O halvet hürmetine diyor. Bu gecenin tam can damarından tutmuş. Ya bu duayı da yapın. Bu duayı yapmazsanız bu gece ne anladınız bu gece? 215. sayfenin sonunda 216'ya geçiyor. Hemen bizim millet ne diyor biliyor musun? Sevabı neymiş diyor, oku diyor, oku diyor. Sevabı neymiş? Yapalım da diyor. Hep böyle yani. Hep menfaat. Ne var diyor sonucunda yani. Adam tarifi dinlemiyor tam. Getirisi ne diyor yani. Ya mübarek. Ya bir Allah rızası için bir iş yap ya. Ondan sonra Allah zayi etmez, getirisi çok olur inşallah ama tamam onu da söyleyelim. O da nedir? Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem فَاِنَّ اللّٰهَ يُجِيبُ dua. Allah duasını kabul eder. Bir. O zaten deminki namazda da vardı. Ve yerhamu nidâ'u. Onun yalvarmasına, Ya Rabbi demesine, çağrısına, yalvarışına, yakarışına acır. Rahmet eder ona diyor. Ve yuhyi kalbehu yevme temutul kulub. Herkes ölürken dehşete kapıldığı zaman, kelime-i tevhid okuyacak fırsat bulamadığı zaman, imanını kaybetme tehlikesiyle karşılaştığı zaman, paniklediği zaman, ölüm meleğini gördüğünde, Münker Nekir'in sualinde, kalbi öldüğü zaman Gafil bir şekilde kaldığı zaman, ne cevap vereceğini şaşırdığı zaman Allah onun kalbine hayat verir diyor. O bütün cevaplara muktedir olur diyor. Son nefeste de diri bir şekilde kelime-i tevhid nasip olur inşallah. Kabirde de suale cevap nasip olur inşallah. Herkesin kalbi boğazına çıktığında onunki sabit olur. Sıratta ayağı sabit olur, kaymaz inşallah. Dolayısıyla bu iki rekattır ama ne işler görüyor inşallah. Kaçıncı sayfadaymış? Recep Risalesi. Bu risaleden 215, 216'ya geçiyor. Hemen o sayfada bitirmeyin. <laughs> Arkada iki satır var. Duayı yarım yapmayın. Peşine duasını yapın. Türkçesini de görün. Ondan sonra ne buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem? Recep'te bir gece var, bir de gün var. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme risaletin verildiği, peygamberliğin gönderildiği gün yarınki gündür. Yarınki günde de kainatın efendisinin ibadetleri var. Bu biraz size zor gelebilir. Ama biz yine rivayet edelim. Belki içinizden bir amel eden çıkar. Hasan-ı Basri rahimehullah rivayet ediyor. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma 27. günü Recep'in sabah namazında camiye girer ve çıkmazdı. Öğlen vaktine yakına kadar nafileye devam eder, kerahat vaktine kadar. Öğleni kıldıktan sonra sünneti kılar. Sünnetten sonra 4 rekat kılar. Öğlen sünnetinden sonra her rekatta bir Fatiha okuyacak. Güzel, kolay. Efendim, bir felak, bir nas, o da iyi. 3 inne anzelna, o da idare eder. 50 kulü Allah'a okuyacak. Ne oluyor? Tümünde 200 İhlas-ı Şerif oluyor. Sonra ikindiye kadar duaya devam ederdi. Sonra buyururdu ki hakeza kâne yasna'u Resulullah fî hâzel yevm. Resulullah 27. gün böyle yapardı. Şimdi hemen ne diyor? Ne sevabı var? Ya mübarek adam diyor ki Resulullah böyle yapardı. Onun sünneti bu. Onun yaptığını yapmaktan daha büyük amel olabilir mi? Ona benzemek, ona uymak, ona tabi olmak. Ya onun da sevabı aranır mı? Allah'ın rızası var. Sevgilisine benzeyenlere sevgisi var, muhabbeti var, iltifatı var inşallah. Yarınki günde yapılacaklar yine 216, 217'de yazılıyor. Allah Teala amellere muvaffak eylesin. Sübhanallahir Rauf tesbihi, Recep'in son 10 gününün tesbihi. Aman, yarınki gün hiç olmazsa mutlaka 100 tane okuyun. Kaç gündür yine atlattınız herhalde 10 günlük tesbihleri. Yarınki günün tesbihi nedir? Sübhanallahir Rauf 100 tane. O da yazıyor. İnşallah efendim oruca niyet edin. Yarınki gün günahlardan sakınmaya gayret edin. Haramlardan uzak durun. İnşallah günümüz, gecemiz ve yarınki günümüzle Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri Habibinin miracı hürmetine bizlere de ruhani miraçlar nasip eder. Öldüğümüz zaman ruhumuza gök kapılarını fetheder inşallah. Bize de semavata yükselmeyi nasip eder inşallah. Çünkü ölenlerden yükselenler var. Dün anlattık değil mi? Ta 7. kat semada olan ümmetleri gördü değil mi? Biz de kimin kızından aşağı izlemiş? Bize de Allah göz verdi, kulak verdi, el verdi, ayak verdi, kalp verdi, iman verdi elhamdülillah. Biz de yükseliriz inşallah. Allah Teala miracımızı mübarek eylesin. Şimdi tabii bu mübarek gecenin ihyasında en mühim mesele nedir? Akşamın cemaatle kılınması, kıldık elhamdülillah. Yatsının cemaatle kılınması. Sakın ha yatsının cemaatini biriniz kaçırırsanız dinlediğiniz sohbet boşuna gider. Niye? Çünkü yatsıyı cemaatle kılan yarı geceye kadar ayakta ibadet sevabı alır. Sabahı da cemaatle kılan tüm gece ihya sevabı alır. Bu gecenin ihyasında 1000 rekat nafile kılmaktan daha önemlidir yatsı ve sabahın cemaati. Onun için yatsıyı cemaatle, aşağıki camide de kılınıyor cemaatle, değil mi? Oradaki kardeşlerimiz de orada cemaatle kılsınlar. Farzı kıldıktan sonra tabii serbestsiniz. Çünkü sünnetleri, vitri evde tamamlamanız caizdir. Ancak cemaati başka yerde bulamazsınız. Kaçırırsınız. Onun için cemaatle kılmadan kimse çıkmasın. Böyle bir gece 100 senelik ameli iptal etmesin, zayi etmesin. İnşallah ondan sonra Yasin Şerif okursanız inşallah, Duhan Suresi okuyabilirseniz inşallah, Secde Suresi, Tebareke Suresi gibi Resulullah'ın okuduğu sureler bizim dua kitabında var. Gece okunacaklar bazı. İnşallah bunlarla da amel ederseniz, zaten o 12 rekat namazda maşallah hem istiğfar, hem Sübhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah, Allahu ekber, hem salatü selam. Çok acayip o. Yüzer kere. O tam bir zikirleri de yaptırıyor o namaz. Böylece çok büyük meziyetler kazanırsınız. İnşallah. Şimdi ne anlattık? Dün gece kaldığımız